Dostum selam. Çok acayip gıcık bir soy ağacı sorusuyla karşındayım. Birçok öğrenci bunu yanlış yapıyor. Yanlış yapması da doğaldır. Lütfen dikkat et. üç dakika içinde anlatmaya çalışacağım. Bir soy ağacı verilmiş. Otozomal çekinik taşınan bir hastalıktan bahsediyoruz. Bu hastalıkta şunun hasta olabilme ihtimalini sormuş. Yani bunun küçük a küçük a olabilme ihtimalini sormuş. Bu küçük a küçük a'ymış. Hasta olduğunu biliyoruz, boyanmış. Küçük a küçük a ise bunun bir tane a'sı anneden, bir tane a'sı babadan gelecek. Bunlar sağlam olduğuna göre büyük A ve büyük A olacak. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Peki hocam şu çocuğun babası ne ola ki? Bakıyorum bu çocuğun babası şu ikisinin çaprazlanmasından ne olacaksa olacak. Çaprazda hocam büyük A, hatta şuraya yapalım daha güzel olsun. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığında buradan büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük a küçük a gelebilir. Ama dikkat hocam, bu arkadaş yani babası küçük a küçük a olamaz. Çünkü sağlammış. O yüzden sorunun kliği burada. Sen bunu eleyeceksin. Böyle bir ihtimal yok. Artık bir bölü dört üzerinden değil üç üzerinden yapacaksın. üç ihtimalin var, dört ihtimalin yok. Bu burada dursun. Gelelim bu tarafa. Yani kız tarafına gelelim. Sağlammış ama annesi hastaymış. Küçük a küçük a. Bu küçük a'ların biri mecburen kız çocuğa gelmeyecek mi? Çünkü genin birisini buradan alacak. E sağlam olduğuna göre mecburen bu büyük A olmayacak mı? O zaman bunun başka bir ihtimali yok. Küçük A küçük A zaten olamaz, hasta olurdu. Büyük A büyük A olamadığında buradan görüyorum. Peki hocam annesi bu. Bu soru işaretli bireyin. Babası ne olabilir? Mesela büyük A büyük A olabilir değil mi? Büyük A büyük A olabilir ama ihtimali kaçtır? bir bölü üçtür. Değil mi? Çünkü üç ihtimalden biri gelecek buraya. bir bölü üçtür. Ama bu da çok bir şey değiştirmeyecek. Çünkü bu ikisinin çaprazlanmasında hiçbir zaman buraya küçük a küçük a gelmez. Çünkü babada her zaman büyük A. O zaman bu ihtimalden hastalıklı birey gelme ihtimali yoktur. Bunu geçtim. İkinci ihtimalim ne? Babanın büyük A küçük A olma ihtimalidir. Peki bunun olma ihtimali? İşte bunun olma ihtimali iki bölü üçtür. Peki hocam çaprazlayalım. Yani baba büyük A küçük A, anne büyük A küçük A. Bunlardan gelebilecek bireyler büyük A büyük A'dır, büyük A küçük A'dır, büyük A küçük A'dır, küçük A küçük A'dır. Peki sen bunu görürsün. O zaman dersin ki bu çocuğun küçük A küçük A olabilme ihtimali dört ihtimalden bir olduğuna göre bir bölü dört dersin, yamulursun. Çünkü şuradaki iki bölü üçü atladın. Bu küçük A büyük A'nın gelme ihtimali iki bölü üç olduğuna göre buradan da bir bölü dört bunun gelme ihtimali. iki bölü üç ihtimalinde şurası vardı. Yani bu arkadaşın büyük A küçük A olabilme ihtimali iki bölü üçtü, bir değildi. O zaman iki bölü üçü de bununla çarparsan elde edeceğin sonuç bir bölü altıdır ki o zaman doğru yapmış olursun. Umarım anlaşılmıştır. Bir dahaki sorularda görüşürüz.